Marcus Salvius OTHO, dört imparator yılının ikinci imparatorudur. OTHO eski ve soylu bir Etrüsk kökenli ailedendir. Aile Etruya soyundan olup Etrua'da, Feretonium'da, bugünkü Ferano ve Viterbo yakınlarında yerleşiktirler. Babası Roma savaşçısı, annesi de soylu değildir. Belki de köle olarak doğmuştu Marcus Salvius OTHO. Livia'nın yani İmparator Augustus'un karısının evinde büyüdü ve pretörlükten öte gidemediği halde onun etkisiyle senatör olarak yükseldi. Babası Lucius Otho'dur. Geleceğin imparatoru ilk, ola-, ilk olarak Nero'nun etrafını saran en kayıtsız ve savurgan genç asillerden biri olarak ortaya çıkar. Bu arkadaşlık elli sekizde Poppaea Sabina adlı bir kadın tarafından sona erdirilecektir. OTHO güzel karısını yine onun ısrarı üzerine imparatorla tanıştırdı. Bundan sonra başlayan ilişki sonunda onun ölümü olacaktı. Onun metresi olarak durumunu sağlamlaştırdıktan sonra Otho'dan boşandı ve onu uzak bir eyalet olan Lusitania'ya göndertti. OTHO, Lusitania'ya yaklaşık on yıl kaldı ve eyaleti o dönem için alışılmadık biçimde ılımlı yönetti. altmış sekizde komşu eyalet İspanya Tarraconensis'in valisi Galba, Nero'ya karşı isyan başlattı ve OTHO ona Roma yolunda eşlik etti. Onu bu yöne belki de Nero'dan gördüğü muameleye içerlemiş olması zorlamıştır. Ama bu neden kişisel hırsına çok önceden eklenmişti. Galba çocuksuzdu. Yaş olarak da ilerlemişti ve OTHO astrologların öngörülerinin de cesaretlendirmesiyle onun halefi olmayı talip oldu. Galba'nın favorilerinden Titus Vinius'la onun desteğini sağlamak için kızıyla evlenmeyi içeren gizli bir antlaşma yaptı. Her nasılsa Ocak altmış dokuzda Galba'nın yasal evlatlığı Lucius Calpurnius Piso Licinianus yüzünden umutları suya düştü. OTHO için hiçbir şey değişmedi. Finansal durumunun kötülüğüne rağmen eski savurganlıklarına teşekkür ederek Praetorian muhafızlarının yirmi üçünün askerlerin hizmetini satın alacak kadar parayı bulabildi. on beş Ocak sabahında Piso'nun evlatlık edinilmesinden sadece beş gün sonra OTHO her zamanki gibi imparatora saygılarını sunmak için törene katıldı ve ardından kişisel işlerini mazeret göstererek hızlı bir şekilde suç ortaklarıyla buluşmak için huzurdan ayrıldı.
Kendisine Praetorian kampına kadar eşlik edildi. Kısa bir şaşırma ve kararsızlığın ardından imparator olarak selamlandı. Muhteşem bir edayla foruma geri döndü ve Kapitol'un eteklerinde kaynağı belirsiz bir iha- ihanet söylentisiyle uyarılmış olan Galba'nın tarafından karşılandı. Kalabalık, meraklı vatandaşlar muhafızların kışlasının yolu üzerine toplanmışlardı. Palatine'de görevli olan ve imparatora eşlik eden Kort birdenbire onu terk etti. Galba, yeni evlatlık edinilmiş oğlu Piso ve diğerleri Praetorianlar tarafından acımasızca öldürüldüler. Kısa boğuşma sona erdi. OTHO kampa zaferle geri döndü ve aynı gün usulüne uygun olarak senatörler tarafından Augustus, Tribunal yani kanun koyucu güç ve Principate devletin başına ait asaletler verildi. OTHO başarısını Praetorian muhafızlarının ve ordunun geri kalanının Galba'nın yönetime ulaşmasına yardım ettikleri için bekledikleri altını reddetmesi sonucu ona gücenmelerine borçluydu. Aynı zamanda şehir halkı da Galba'yla mutlu değildi ve Nero'nun anısını sevgiyle anıyorlardı. Otho'nun imparator olarak ilk icraatı gösterdi ki olanlar konusunda unutkan değildi. Nero, Konyomen'in halkı bağ- bağırışları arasında ona tevdi edildiğinde kabul etti ya da kabul etmiş gibi göründü. Kimileri onun göreceli gençliği ve dış görünüşünün kadınsılığı ile kaybettiklerini, gözdelerini hatırlamışlardı. Nero'nun heykelleri yeniden dikildi. Azat edilmiş köleleri ve ev halkından görevliler işlerine iade edildiler. Ve altın evin bitirilmesi niyeti ilan edildi. Aynı zamanda daha ağırbaşlı ve saygıdeğer vatandaşların korkuları Otho'nun adaletli yönetim niyetinin liberal sözleriyle ve sadık Galba taraftarları atanmış konsül Marius Celsus'a karşı sağduyulu merhametli ile teskin edildi. Ancak Otho'nun politikadaki her gelişme önceden OTHO tarafından Galba'nın özel yazışmaları okunarak kontrol edildi ve birkaç lejyon tarafından imparatorluğu ilan edilen Aşağı Rhein eyaleti orduları komutanı Vitellius'un Germanya'daki devrimin yayıldığını ve İtalyan üzerine yürüyüşe başladığını fark etti.
Otho'nun imparatorluğu paylaşma yönündeki boşuna bir gönül alma denemesinin Vitellius tarafından reddedilmesi üzerine Otho, beklenmeyen bir dinçlikle savaş hazırlıklarına başladı. Uzak eyaletlerde yönetimini kabul etmiş olanlardan biraz destek beklenebilirdi. Ama Dalmatya, Pannonia ve Mu Mu Muaiza lejyonları onun tarafında olmaya istekliydiler. Praetorian kohortların kendilerini oldukça kuvvetli bir güçtü ve becerikli Roma donanmasına ona İtalyan denizlerinin hakimiyetini veriyordu. Donanma önce Liguria'nın korunması için sevk edildi ve on dört Mart'ta Otho şaşırmadığı kehanet ve kerametlerle Vitellius'un birliklerini İtalya'ya gitmeden önce durdurmayı umut ederek askerlerinin başında kuzeye doğru yürüyüşe başladı. Ama bunun için çok geç kalmıştı ve yapabileceği tek şey kuvvetleri Placentia'ya göndermek ve Po Nehri hattını tutmaktı. Otho'nun yetenekli muhafızları Placentia'ya Aulus, Caecenia, Alienus'a karşı başarılı bir biçimde savundular ve generali Cremonia'ya geri çekilmeye mecbur bıraktılar. Ancak Fabius Valens'in gelişi olayın gidişatını değiştirdi. Vitellius'un komutanları kesin sonucu getirecek bir çarpışmaya, Bedrium Savaşı'na karar verdiler ve planları Otho'nun karargahına hakim olan bölünmüş ve kararsız danışmanlarca istemeden de olsa destekledi. Deneyimli subaylar en azından Dalmatya'daki lejyon gelene kadar bir çarpışmadan kaçınılmasını önemine dikkat çektiler. Ama imparatorun kardeşi Titinianus ve Praetorian muhafızlarının başı Proculus'un düşüncesiz aceleciliğine Otho'nun da ateşli sabırsızlığı da eklenince bütün karşı fikirler reddedildi ve Otho, Po Nehri'nin güney kıyılarındaki Brixellium'da hatırı sayılır bir ihtiyat kuvvetli bırakarak derhal ilerlemeye karar verdi. Bu karar, kararlar alındığında Otho'nun ordusu çoktan Po Nehri'ni geçmiş ve Bedriacum'da Dalmatya lejyonlarının geleceği yol üzerine ve Postumia'daki küçük bir köyde karargahını kurmuştu.
Bedrium'daki kampı koruması için bırakılan güçlü ihtiyatların ayrılmasından sonra Otho'nun kuvvetleri Cremona yönünde Via Postumia bölgesine doğru ilerlemeye başladılar. Bu şehre kısa bir mesafede beklenmedik bir şekilde Vitellius'un kuvvetleriyle çarpışmaya girdiler. Otho'nun kuvvetleri Vitellius'un birlikleri daha avantajlı olmasına rağmen ölesiye çarpıştılar. Ancak sonunda düzensiz olarak Bedriacum'daki karargahlarına çekilmek zorunda kaldılar. Ertesi gün Muzaffer Vitellius'un birlikleri onları takip ettiler. Ama bu sadece hevesi kırılmış düşmanlarıyla koşulları konuşmak, kamplarına dost olarak girebilmek içindi. Daha beklenmedik olanı Brixellum'da savaşın haberinin ulaşması sonrası meydana geldi. OTHO hala en güçlü birliklerin başındaydı. Dalmatyan lejyonu Aquileia'ya ulaşmıştı ve askerlerinin ve subaylarının morali bozulmamıştı. Ama savaş kararı almasına kendi sabırsızlığı hızlandırdı. Veda yemeğindeki ağırbaşlılığı bir konuşmada bunları açıklarken şöyle der: Herkesin bir kişi için ölmesi, bir kişinin herkes için ölmesinden daha hızlıdır. Ve dinlemek için bir köşeye çekildi. Sabah erkenden kendi yastığının altında sakladığı bir kamayla kalbinden hançerledi ve hizmetkarlar odaya girdiğinde öldü. Cenaze töreni onun istediği gibi yapıldı. Brixellum'da onuruna bir mezar anıtı dikildi ve basit bir yazı eklendi. Dies manibus Marci Othonis. Öldüğünce hayatının otuz yedinci yaşındaydı. Saltanatının doksan beşinci günündeydi. Bu yüzden sikkeleri nadir bulunur ve nadirdir.